Merhaba arkadaşlar, sizle bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hani kalmıştık. Bugün 10. bölüme kadar gideceğiz. Şimdi yukarıya çıkıyoruz asansörden. Şimdi o kutuyu etmeye çalışacağız. Oyunu şeye bağladık bilgisayara ama çıkamadım bir türlü. Şöyle ha çıktım. Şimdi gitmeye çalışacağım. Zıpladım zıpladım. O şeysine yani kaslısını öldürdük. Şimdi gitmeye çalışıyorum. Ay gidemedim. Şimdi hız alıp orada atladım. Ay atlayamadım şeye. Yıldız alacağım. Aldım yıldızımı da. Şimdi gidiyorum. Şimdi zıpladım. Aferin bana. Şimdi burası biraz. Eyvah kaslı kaslı arkadaşlar. Bir de dosta koşuşu haldır haldır. <laughs> Şimdi öldürdük. O ikili yaptım. Şimdi zıplıyoruz. Zıpladım zıpladım. Hayır. <gasps> Zıplayamadım. Şimdi tamam. Zıplamızda da haldır haldır haldır. O kareyle o ikili yıldızlı kareyi yaptık. Şimdi pençemizi aldık. Şimdi kare dur. Şimdi kareye benzer bir kutuyu ittiriyoruz. Çıktık. Atladık. Ay sulu bölüm. Ay hayır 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 hayır. Evet yıldızımızı aldık. O karnısından çıktık arkadaşlar. Bir de öldü ama biraz zor oldu. Şimdi çıkacağım çıkacağım çık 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 çık. <gasps> Kaslısı arkadaşlar bu. Çok zor kaslısı. Aldır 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 aldır. Tamam geçeceğiz. Biraz zor olacak. Hayır hayır hayır. Şimdi zıpladım. Hayır. Hayır düştük. Ya of düştük arkadaşlar. Şimdi yaptık. Ay bir de en baştan yapıyor ya kaslısını. Bir de şöyle ağzı bak şöyle açık. Kask giydiği için biraz kötü görünebilir. Şöyle yapıyor bakın kare. Bu kareyi öldürdük. Ay. Neyse. Aa, çekiçesini böyle ölmeden geçtik arkadaşlar. Şimdi yapmaya çalışacağım. Ay yapamadım. Sıçacağım ya. İttim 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 ittim. Nasıl edeceğim ya? Ah, şöyle. Yok olmadı. Yapamadım. Nasıl yapacağım ya? Nasıl edeceğim? Zıpla zıpla. Arkadaşlar olmadı. <laughs> Azıcık.
Tekrar denedim şöyle itmeyi. Şimdi ittim. Güzel. Hı? Bir de güzel bölümüne binerek de şey yapacaktık ya. Hatırlıyorsunuz. Kesin yapmıştık. Oo arkadaşlar süper yaptım. İttim bir de durdurmadan şey yaptım. Şimdi hızlı iteceğiz. Yaptım. Tamam güzel. İttik. Güzel. Şimdi balkondan diğeri çıkmaya çalıştım da atladım atladım atladım. Süper bir bölümdü. Oo kareye. Şimdi zıpladım. Şimdi önce kareyi öldürmeden koyuyoruz. Kareyi itelim. Yani o kutuyu itiyoruz şu an. İteceğiz, çıkacağız. Kareyi öldürmemiz gerekiyor ama öldürmeyelim ya. Şimdi yapamıyorum. Zıpladım. Zıpladım. Ay yaptım. Arkadaşlar aşağıda yıldız mı gitmişim? Kareyi öldürelim. Haldır haldır haldır. Haldır haldır haldır. Orayı yıldız unuttum mu acaba? Döndürmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum ya. Arkadaşlar itmeye çalışıyorum ama yapamıyorum. Bu bölümler biraz çok zordur arkadaşlar. Şimdi itmeye çalışıyorum. Atlıyorum atlıyorum. Atlayamadım arkadaşlar. Şimdi atlamayı deneyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi atlamayı deniyorum ama yapamıyorum. Yapamadım. Ne yapacağım ben? Atladım. Atladım. Süper çıkalım bir dakika. Dur. Şurada atlamayı denemek istiyorum. Ay. Arkadaşlar sudan indim çıktım. Oo, bir de devirmeden yaptım ya. Şimdi şuraya çıkmayı deneyeceğim. Hakikaten gördünüz mü ama öldük. Şimdi atladım. Çık çık çık. Yıldız alacağım. Hayır. Düştüm. Of düştüm arkadaşlar. İndim. 3 şansımız var şu an. Yıldızı alamadım. Alamadım. Alamadım neyse. Zaten bir yıldız alamadık. Hop. Atladım. Atlayacağım. Hayır düştüm. Yapamıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. Arkadaşlar yapamıyorum. Aldım. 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 Süper bir şekilde aldım. Şimdi can kuvvetimizi de alıyorum. Şunu öldürmeye çalışacağım şimdi. Tamam. Şimdi Atlıyorum süper bir şekilde arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Çok seviyorum. Hoşça kalın. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.